Selamlar. Bugün ne yapıyoruz Ege?
Ne yapıyoruz gibi duruyor dostlar. Bunu da siz düşünün.
Evet, bilene bin lira.
Gene bin lira arkadaşlar.
Ya leveli açık unutmuşum ya.
Neyi açık unutmuşum?
Leveli.
O ne lan?
altı yüz levelim ya.
Arkadaşlar bizim takımdaki Neon altı yüz level.
Her attığı oyunda bir beşli bela atıyor sürekli. Eğim canavarıyım bak, iyi seyret.
Ananı ya, ben nasıl bir oyuncuyum böyle?
Oh yeah. Helal size bir kanks.
Aman.
Mükemmel para.
Seri tetik versene kral.
Gerçi dur, tam gazdaydık değil mi? Vay vay. Ahmet Emir tüccar bizim. Teşekkür ederim. Uf, tam R D R iki silah.
Oğlum bunun geliştirilmişini harbi kullanmıyor millet daha.
Neden?
Bu daha iyi ya.
Oğlum bu daha iyi harbi. Tam Raider.
Bu daha iyi. Geliştirmişini ben bilmiyordum o yüzden. Ege burası bendeydi, sen niye aldın ya?
Ben Omen'ım.
Ben de Reyna'yım. Aha dur. Vurdum ayaklarından. kırk iki vurdum. Neon. Hadi Neon alırsın. Of of of. Adamlar tarıyordu taramalı makine gibi. Alırsın. Aferin benim koçuma ya. Bir şey diyeceğim. Avanger yazarken niye üçüncü E olmayacak mıydı A yerine?
Ya çocuktum çocuktum oğlum, bilmiyordum.
Bu adam koyuyor koyuyor.
Biraz yanlış bir cümle. Aha lan lan lan. Kilimi çaldı Neon. Neyse.
Solda solda.
Anam. Korktum. Hela uf. Omen ile. Aha ölecek şimdi. Anam. <laughs>
Aa.
Oo! Çöz çöz. Oy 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 oy.
Of canlısın. Ah. Solunda aynen. Jet bizim eğimleri görünce var ya utanmıştır lan. <laughs>
<laughs>
Taraf değiştiriliyor.
Adam niye utansın oğlum, sizi tanımıyor.
Ne bileyim oğlum. İğrenç eğimler koyduk orada. Ben Clove'u nasıl vuramadım ya?
Oğlum niye utansın? Gurur duyar adam. Hadi lan hadi hadi hadi. Koş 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 koş.
Oha. yüz on I S O.
Ne oldu? Anam arkadanmış. Ben tarama olayını da yapamıyorum arkadaş. Ben ne yapayım? Bak ne one tap atabiliyorum ne de tarama olayını yapabiliyorum.
Hayır. yüz kırk dokuz.
Şurada. Ay!
<laughs>
<laughs> Ne oldu lan? Oğlum I S O'yu alabilirdim ya. Birisi benim önüme geçti, orada vuramadım.
Ahmet de orada dene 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 diye bağırıyor.
<laughs>
Beyler gelin yine ışınlanmayı deneyelim mi? Ben sisi full fırlatacağım.
dört.
Hani körünü kullan lan istiyorsan.
Ya hesap makinesi yanlış ya.
Gelin ben ışınlanacağım, ilk sisleri bir atayım.
Nereye atayım körü?
Biz atarız. Ya of ne ballı bu la. seksen.
Reis öldü.
Ya.
Phoenix düştü. Spike ortada düştü.
Ultin olsa alırdın şimdi hepsini. Ortada O P var ha.
Ulti de bir boka yaramıyor ki oğlum, Allah Allah.
Yarıyor oğlum, neresi yaramıyor? Ulti çok iyi senin.
Aldığım gibi ölüyorum oğlum ultiyi.
Demek ki senin hatan. Kanka oraya aim koymuş olabilir ha, dikkat et.
<laughs> Aha.
Aynen koymuş. Oğlum sal sal adamı sal adamı.
Ayakta kalan son oyuncu.
Yok oğlum, ben o adamı gördüysem öldüreceğim. He diyorsun.
Herkese
Teşekkür ederim. Uuu ben buna var bela atarım var ya bu U S B ile.
Bana bir şey oluyor mu şu an? Baksanıza bir.
Lan iğrenç şeyler yapıyorsun. Lan ne yapıyorsun oğlum? Bana bir şey oluyor mu?
Sage rahatsız oldu.
Neyse.
Şurada. Uuu man. Duvar arkası vurdum. Ah be, can basacaktım basamadım.
Bir düşman kaldı.
Helal sünnet canavarı, yerim seni.
Ee, yok yok bir şey yok.
Ee, yoru Ay yoru diyorum.
Bir şey yok bir şey yok.
Lan Skype kurmuyor.
Jet ne yaptın lan öyle?
Skype diyorum ya.
A'da düştü. Ayakta kalan son oyuncu.
Nasıl Y S değil la onlar?
E, sağlık olsun, sağlık olsun.
Bir düşman kaldı.
Helal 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 helal. Ne yapıyorsun oğlum? Aha burada burada. Şurada bak. Ahmet Emir'e. Ahmet Emir sana salıyorum. Hadi. Helal.
Adamsın. Yusuf bu senin vandalın la.
O ne lan, ne yapıyor?
Böyle atınca bir şevk geliyor insana.
Bu solunda. Lan.
Ah.
Var ya E'ye bassaydın alırdın.
Teşekkürümüzü edelim adama, arka geliyor bir tane.
Ben niye E'ye bastım ya? Keşke Q'ya bassaydım.
Bunun arka geliyor. Bu en son. Allah'ım! Sana geliyorum!
<laughs>
Kalan son oyuncu.
Aşağını silah at. Silah aşağı at. Pardon, o nasıl bir cümleydi?
Kalbimin orta yerine seni yazdım.
Onu katana. Ananı.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya Yusuf biri Haven'da arkanda. Ne yaptın? Yiğit Başar enti. Yusuf.
Benim için savaşmak sadece bir oyun.
Biz Valorant'ız. Kimse kahramanlık yapıp bir şey bile atmaya çalışmıyor. Yine sonuncuyum, yine sonuncuyum, yine sonuncuyum.
Ya da Guardian.
Üçümüz arasında en az ölen benim. Ama baksana. Yine en az.
En azından sen. Ha, evet.
Yoru artık gelmiyor buraya ya. Üzücü.
Oo.
B'deler ya hepsi.
E dolu.
Kapıdan gel.
Sağdan bir üç.
Adam çıktı oğlum, çıktı çıktı.
Ananı! Korktum.
Aldı oğlum Spike adam.
Abi yine şans oğlum.
Oo!
O Spike aldı döndü. Sağdan gitti.
Bu ne oğlum? Mevlana yaptı havada. Oh be.
Ben güveniyorum demiştim.
Göt zoruyla aldı.
Oğlum güveniyorum dediğin adam sağa sola sıkmaya başladı. Korktum değil mi?
Ege telefonunu aç bakayım. Instagram'dan beni ekle.
Satacağım hemen. Kanki ekle.
Hemen alttan tire Reyna. Aha buradalar.
Bunlar
Tek tek sıksaydım alacaktım ya.
Ben Ege'ye güveniyorum. Ege alacak.
Ultim var. Ege alırsın sen.
Ya mermi. Oğlum üç yüz kere öldürme şansım vardı. Ben de kolsuzum.
Ölmeden önce en son
Yani hafif bir heyecan var sanki.
şans da var.
Bilmiyorum. <laughs>
Ama e, Şerif oynayacağım ya. Kendi Şerif'im var reis, teşekkür ederim. Kristal mavi ya, hoşuma gidiyor.
Aa girmesin lan bunlar.
Ama seninki de çok iyi R D D.
Ben anomaliyi seviyorum ya.
İnşallah.
Alıyor.
Onların silah var mı la?
Bunun götünü düşman dönme la.
B'de birden çok düşman. Av başladı.
Buradalar aşağıda.
Aşağıda mı? Aşağı neresi lan?
Ha şurada bak.
He.
Şurası.
Bir düşman kaldı. Spike B'de düştü.
Helal.
Tam da attıydım şeyla.
Bu ne oğlum? Sonuncuyum yine ya. Baksana. Sage bile beş kill almış.
Üzülme. Adam göremiyorum. Ben adam görünce de vuramıyorum.
Ben de uçabilir miyim senin gibi Jet abi?
Büyüyünce uçarsın kardeşim, sorun yok. Tavuk gel.
Tavuk mu?
Ha bak burada.
Aa!
Vurma.
Spike B'de düştü.
Çok gerçekçiydi, ben ne yapayım?
Vurma dediydim ama ya. Adam attı oğlum, görmedin mi? Bıçak atacaktım. Sen nereye ışınlandın?
Burada burada burada.
Ben buradayım zaten.
Korktum oğlum.
Sage beni kaldırabiliyor mu ya? Sage ultim var. Kaldırmasın, boş ver zaten.
Ayakta kalan son oyuncu.
Helal, hadi alırsın. Hadi omen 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 omen. Spike nerede, sen neredesin ya?
Ela gofret.
Oo diyorsun. Ben de çok
Ben köpek Tanju muyum ama?
ben de çok homel alacağım.
Oğlum öyle deme lan, gofret on lira.
Yerleştirildi.
Çikolata olan gofret bu arada lan, büyük olanlardan ya.
<laughs> Büyük olanlardan değil. <laughs> Yine C M var.
Odin sesi R S ya. Hızlı oyna bak, bak öldür arkadaşım.
Çöz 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 çöz. Oo.
Anasını satayım. Ben nasıl vuramıyorum?
Hadi hadi hadi. Oynayabiliriz oynayabiliriz oynayabiliriz. Ben kill alacağım. Bu elbere atarsam kaçıncı olurum? Eee dört dördüncü olurum.
Yine beşinci olursun. Hayır olamaz.
Sky ölür nasıl olsa.
Ölürse asistan kazanıyor.
Asist sayılmıyor ki ya. Oğlum benim bir elde on asistim vardı, yine sonuncu oldum. Nasıl oluyor iş? Asist keşke sayılsa.
Allah! Sage abi. Adam
Lan A'ya giriyor, kör attı.
Oğlum dört var la burada. Yok üç var galiba.
A'ya giriyor.
Aa!
A'ya kuruyor adam. Kuruyor kuruyor kuruyor.
Bir düşman kaldı.
yüz sekiz vurdum, daha nasıl ölmüyor ya yoru.
Tamam biz çözeriz ki.
Çöz çöz. <laughs>
Ben yine kill alamadım.
Savunucular kazandı.
Kapat bilgisayarı şöyle eşek. Arkadaşlar bu videodan bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
Bay bay.
Bay bay.